Herkese merhaba. Ben yönetici Hakan. Sıkça sorulan sorulardan bir tanesi, dairem benim veya kiracıyım. Bu noktada kiracıysam ev sahibini istişare ettim. Kiracı değilsem de zaten kat mülkiyet kanununa göre kat malikiyim. Bununla alakalı dairemin balkonuna cam bir kapatma veya cam balkonla ilgili, tente ile ilgili bir e, inşa yapabilir miyim? Bununla alakalı bir çalışma yapabilir miyim? Kimseden izin almadan bunu yaptığımda neyle karşılaşırım gibi birçok soruya bu video ile yanıt vermek istiyorum. Değerli kat maliklerimiz, toplu yaşam alanlarında kat mülkiyet kanununda bu konular çok açık bir karar neticesinde bağlanmıştır. Yönetim planını inceledikten sonra eğer o konuyla alakalı bir karar yoksa kat mülkiyet kanunun ilgili maddesi incelenmesi gerekir. Çünkü siz sitenin rengini, sitenin yapısını bozacak bir cam balkon yaptığınızda kat maliki komşularınız ya da yöneticiniz sizi şikayet ettiği durumda ilgili kurumca bu cam sökülür ve siz de yasal bir durumla karşı karşıya kalmış olabilirsiniz.